Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Sen Çal Kapım'ın ismi Hande Erçel ve Kerem Bürsin başroller olarak seyircilerin karşısına çıkıyordu arkadaşlar. Dizinin ilk fragmanı yayınlandığından beri Hande Erçel ve Kerem Bürsin adı aşk dedikodularına karışmıştı. Sonunda bu aşkları gerçek oldu. Son olarak Kerem Bürsin ve Hande Erçel ilişkilerini tüm hayranlarından gizleseler de hayranları bir şekilde onların beraber olduklarını bildiler arkadaşlar. Tüm medyayı salladılar. Bakalım Hande Erçel ve Kerem Bürsin tüm hayranlarına aşklarını ne zaman itirafta bulunduklarını söyleyecekler. Hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Güzel oyuncularımızı çok seviyoruz. Anında böyle videoların devamı için kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.